Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit sizlerle Skywars oynuyoruz. Yanımda Ulaş var. Hoş geldin Ulaş.
Hoş bulduk. Ya Minecraft'ın Skywars'ını fazla sevmesem de.
Arkadaşlar ben bir video durdurayım. Çok saniye var, beklememizi istemiyorum. Ya dur arkadaşlar, başlıyor. Yok. Oha. Ya ben en baştan bir video çekeyim. Yok arkadaşlar, gerek yok, daha başlıyor.
Çek çekeyim.
Ha, 5 4 başladı. Arkadaşlar erken başlattım videoyu.
Lan gene 10 oldu. 15. Yeni bir video çek.
Bir şey olmaz. Hadi. Fat, fot, fot. Cici.
Geldim. Good game.
İnşallah böyle bir şey çıkar. Ya oh çıkmıyor.
Ender Pearl çıktı. Elmas kılıç çıktı.
Elmas kılıç çık. İkimizden şey mi çıktı? Şu lazım bana. Lan giyemedim. Başka bir şey lazım değil. Ok yok ya. Ulaş team miyiz?
Olta var ama ben. Teamiz.
Ulaş.
Bende Ender Pearl var.
Kaç tane?
Bir tane.
2 tane, 3 tane olsa birini benim yanıma atarsın. Birini de bana verse ikimiz de ortaya <laughs> yaşlanırız. Çok güzel plan değil mi? Ağzına, babana, dadana, ninene, sinene. Buradan amacı saydırmayayım. Tamam mı? Beni burada evlendirme arkadaş. Adam olacak. Adam olacaksın. Adamın dibi.
Lan Ender Pearl boşa gitti.
Söyle. Ne? Bende de var. Yapılayım. Arkadaşlar yememin sebebi de ağzını. <laughs> Yememin sebebi şimdi adam kesmini keser burada. Onun için yedim ben.
Lan blok bug oldu, öldüm.
Aha. Bir yer daha girek.
Ya blok olmadı ya. Blok koyamadım.
Bir şey olmaz. Ben bu eli bitireyim Ulaş. Yeni bir yere daha girelim. Part part çekmeyeceğim arkadaşlar. Part part çekeceğim de videoyu duraklatmayacağım. Şöyle ha, yapılalım. Tamam. Yapılalım. Oku alırım. Olta var arkadaşlar ama almayacağım. Ben de böyle alırım. Oku alırım. Şunu alırım. Başka bir şey de almam. Şurada mı adam? Yes. Ha, biri geldi. Adayı nasıl çağırırım? Ne akılla geliyorsun yani? Mal işte arkadaşlar. Sen hele bir git adamı. Kaç kişi kalmış?
Oha gene elmas kılıç çıktı.
Lan bak girdi. Blok bug'ı.
Alayın oğlum. Aa ikilitim. İkilitim. Mal. Harbi mal. Sana Ender Pearl atarım kardeş. Sen de ben zaten tek kalmışım. Şu Gapple'ı yemem. Şu Gapple'ı ye. Şş kız ne yapayım lan karı kız. Şş küçük kız. Cici. Ulaş gel girelim.
Bekle, ölmedim.
Acele etsen videoda beklemek istemiyorum.
Lan videoyu durakla.
Tamam arkadaşlar, ben bir videoyu <laughs> durdurayım, Ulaş'ı bekleyeyim. İkinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci parttan geri döndük. Ez diye bir var.
Sen diğerini kazandın değil mi? Diğerini.
Hı?
Diğerini kazandın değil mi?
Hı hı.
Kimi? Lan camın içinde acıktım ya.
Ya yazamadım. Sen kaç vuruyorsun? Sen 5, sen 5 25 seni alırım. Şunu giy. Hızlı hızlı hızlı. Şunu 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 şunu. Sen 4, sen daha iyisin.
Ama kılıç çıkmadı.
Ya gir hadi. Seni alayım. Kafalığın var mı? Var. Sen 5 25. Sen 5, tamam, en iyisi bu. Nasıl kılıcı mı alsam? Blok hit yapalım. Aynen kılıcı alayım. Seni düşürürüm ben. Biraz daha ileri git, sıçacaksın oğlum. Hadi gör. Adamın ekini görüyorsunuz arkadaşlar. Adam no ku no back. Ha, sıçtım ben.
Lan! Gördün beni değil mi? Ender Pearl at.
Adam yanıma Ender Pearl attı. Adam hack. Kesemem. Oo, GG hacker hacker hacker. Yapılır ve sıç ağzına. Ve search.
Bugün acayip kötü Ender Pearl kullandım. İki kere de Ender Pearl yüzünden öldüm.
Sen kardeş o ortayı toplama. O burası benim mekanım. GG mi? Öldüm mü anlamadım, öldüm. Ya arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu yanda bitsin çıkıyorum. Üçüncü partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, üçüncü parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü part. Bu yer bitsin, videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Nerede şey?
Ender Pearl.
5, 5, ikisi de aynı. Bir şey olmaz. Bir chest'ek mi var?
Yo, aşağıda yara var.
İyi.
İyi.
Bir tane tek var.
Boş çıktı o zaman bana po.
Bir dakika bir şeye bakacağım.
Tek yararlı şey o da Ender Pearl. O da.
Su çıksın.
İnşallah iyi atarım bu sefer hadi.
Su çık.
Aa, bu sefer attım. Ama bugün çok kötüydüm Ender Pearl'de. Ortaya ilk ben gittim.
Ye bir su bir de çıkmama keyfi. Tüm bloklarımı buna harcadım ve bir chest çıkmadı. Yuh ama.
Ender Pearl.
Yuh.
Bir tane daha Ender Pearl.
Oho arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın, benim mallığım bu. Abi mallığım. Yuh artık. Yuh artık. Ya burada balta yok muydu? Kaz, odun kaz. İstemiyorum sizi ya. Lagına sıçayım. Dur lan sen de aşağı düş. Ya ben kar topu kullanışımın ağzına babasına diyorsun.
Lan adam.
Ve Ulaş ölmüştü. Değil mi?
Gördün adam. <laughs> Ender Pearl. Ne yok.
Dedi this is Sparta. Sesim yankılanıyor. Harbi yankılanıyor. Ye şunu, ye yapılı. İki ya. Ve al. Sen Ulaş'ı kesiyorsun noob. Noob. Aha sıçtım. Aha sıçtım. Aynen sen Ulaş'ı kesersin kesersin. Beni de kesersin. Setine bak hadi setine. Oha ben böyle bir setliği kesemem yuh ama. Acıyın biraz. Ya sıçarım ha. Harbi sıçarım ağzına. Şu yapılıyı bekle sen. Aa. Bok ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalın. Hoşçakalın. Kapanmıyor video arkadaşlar. <laughs> Ve hoşçakalın. Ve hoşçakalın.